Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Lale Sürücü Kursu İkitelli Şubesi olarak sınavda en fazla yapılan 5 hatayı göstereceğiz. 5 hatayı sayacağız. Evet, ilk hatamız arkadaşlar sinyallere yeteri kadar önem vermemek. Sinyaller arkadaşlar her yerde çok önemlidir. Çıkışta olsun, parklar çıkışında olsun, parklara girişte olsun, şerit değiştirmeler vesaire. Bunlar komisyonların en çok takıldığı hatalardan biridir arkadaşlar. İkinci en çok yapılan hatamız arkadaşlar debriyajda aşırı acele etmek. Yani şey baskısı oluşuyor. Arkadan korna çaldığınız zaman ya ben direkt kalkmak zorundayım baskısı oluşuyor. Buna gerek yok arkadaşlar. Orası sizin alanınız, daha rahat bir şekilde hareket etmeniz gerekiyor. Oradaki sürücüler zaten size saygı duymak zorunda. Duymayan insana da çok fazla takılmamanız gerekiyor. Üçüncü en çok yapılan hatamız arkadaşlar omuz üstü bakış ve ayna kontrollerini kaçırmak arkadaşlar. Bunun başlıca sebebi nereden başlıyor? İlk oturduğumuz zaman zaten genellikle aynayı tam ayarlayamadığımız zamanlarda bu sıkıntıyı çok yaşıyoruz. Ayna aşağıda kalmış olabiliyor, yukarıda kalmış olabiliyor. Ayna ayarımızın mutlaka çok iyi olması gerekiyor arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız omuz üstü bakışın yasak olduğunu düşünüyor. Arkadaşlar görüşün yeterli olmadığı yerlerde, yeterince görüş açınızın olmadığı yerlerde omuz üstü bakış atabilirsiniz. Kafanızı çevirip göremediğiniz noktaya bakabilirsiniz. Bu kesinlikle yasak bir hamle değil. Dördüncü en çok yapılan hata arkadaşlar komisyon hocasına aşırı tepki vermek. Yani aşırı tepkiden kasıt, örnek veriyorum, araç titremeye başlıyor. Kaldırırken olabiliyor, bazen sektirebiliyoruz. Direkt ay hocam kaldım mı vesaire. Bunlara hiç gerek yok arkadaşlar. Soğukkanlı olmamız bizi daima bir adım öne taşıyacaktır. İster istemez yanımızdaki komisyon bizi kasmasa bile soğukkanlı olmadığımız için biz kendimizi kasıp sınavda kalmaya sürükleyebiliriz kendimizi. Beşinci en çok yapılan hatamız arkadaşlar parklarda aşırı acele etmemiz. Arkadaşlar parklara bir an önce girip çıkmak istiyorsunuz, biliyorum, onun da farkındayım. O stresi bir an önce üstünüzden atmak istiyorsunuz. Ama arkadaşlar orada ettiğimiz, yaptığımız acele hareketler bize daima eksi puan kazandırıyor. Nasıl eksi puan kazandırıyor? Hızlı bir şekilde hareket etmeye çalışıyoruz. Bu sefer gözümüzden kaçan şeyler oluşuyor ortada. Bu da ne oluyor? Parkta hata yapmamıza sebep oluyor. Zaten bu parkta, paralel parkta hatayı düzeltme şansımız oluyor. Ama L parkta maalesef böyle bir şansımız olmuyor. Giriş tek hamle olduğu için, çıkışta sınırsız hamle olduğu için L parkta bir tık daha özen göstermemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu hataları bilirseniz arkadaşlar sınavda bir tık daha rahat olabilirsiniz yapmamanız gerekenleri. Bu tarz içeriklerin devamı için beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.